Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda sizlerle beraber en güzel lezzet duraklarını keşfediyoruz ve sizlere aktarmış oluyoruz. Efendim, bizler bugün Türkiye yolculuğumuza Batman merkezden devam ediyoruz. Çok güzel bir pastaneye giriş yaptık. Çok güzel karelerle sizlere baş başa bırakacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Nursel Hanım var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada hangi güzel lezzetler var hep birlikte öğrenmiş olalım. Nursel Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Nursel Hanım, buradaki güzel lezzetlerle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki kıymetli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Nursel Şen, 35 yaşındayım. İki çocuk annesiyim. Batman'da yaşıyorum.
Harika. Şimdi aslında burada çok güzel lezzetlerimiz var. Öncelikle ben bir kuruluş hikayemizi dinleyip sonrasında lezzetlerimizle alakalı sohbet etmek istiyorum. Peki nasıl kurulduk? İşleyiş nasıl ilerledi? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii. 2020 yılında sosyal medyada bir sayfa açarak başladım. Oradan çok güzel, olumlu dönüşler aldım. O da zaten bana cesaret verdi. Çok uzun zamandan beri istiyordum böyle bir yer açmayı. Oradan da güzel tepkiler alınca artık açmalıyım dedim. <laughs>
Harika. Bir kadın girişimci olarak sektöre giriş yaptık. Aslında temellerimiz 2020 yılında atıldı ve şu anda muazzam bir şekilde hizmet veriyoruz. Evet, burada güzel lezzetlerimiz var ama konsept olarak da çok güzeliz. Peki burada neler yapıyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii. Biz burada günlük taze tatlılar çıkartıyoruz. Kesinlikle katkı maddesi kullanmıyoruz. Zaten müşterilerimiz de o yüzden bizi tercih ediyorlar. Sınırlı sayıda yapıyoruz. Çok fazla yapmıyoruz ürünlerimizi. Kendi hani reçetelerini ayarladığım bazı tatlılarım var. Onları ekledim.
Harika. Aslında bu noktada spesiyallerimiz de var ve bütün ürünler, özellikle buna vurgu yapmak istiyorum, günlük ve burada yapılıyor. Dışarıdan hiçbir ürün gelmiyor. Bu noktada aslında kullanmış olduğumuz meyvelerin tazeliği mevsime göre de değişkenlik gösteriyor galiba, değil mi?
Tabii ki. Yani hepsini taze kullanıyoruz, taze meyveler. Mevsimine göre tabii ki de o tatlılarımız üzerine konulan hani meyveler değişiyor. Gerçek Belçika çikolatası kullanıyoruz. Batman'a ilk defa biz gerçek Belçika waffle'ını yaptık. İlk kruvasanları biz getirdik Batman'a. Tabii şimdi devam eden başka yerlerde var ama ilk olarak biz açtık, biz yaptık.
Harika. Aslında bu noktada ilkleri biz getirdik demiş olalım. Bu noktada aslında bence lezzete giden yolculuk kaliteden geçiyor diye düşünüyorum. Peki ürünlerin kalitesini nasıl sağlıyoruz?
En iyi markaları kullanarak, en taze ürünleri alarak. O şekilde bir de çok böyle severek yapıyoruz. Çok güzel bir ekibimiz var. Severek yaptığımız tatlılarımız da zaten müşterilerimiz tarafından fark ediliyor.
Peki buradaki ekip arkadaşlarımızı kendimiz mi yetiştiriyoruz yoksa alanında uzman olan kişilerle mi çalışıyoruz?
Hepsini kendim yetiştirdim. Yani hiç mutfakla ilgisi olmayan arkadaşları aldım. Hepsini biz burada kendimiz eğittik.
Harika. Aslında bu noktada bizler güzel lezzetler ortaya koyuyoruz dedik ama aynı zamanda mesleğe birçok insan kazandırıyoruz demiş olalım. Şimdi ben biraz ürün çeşitliliğimizden bahsetmek istiyorum. Peki burada bizler sadece tatlının hizmetini mi veriyoruz yoksa içeceklerimiz de mevcut mudur?
Tabii her türlü içeceklerimiz mevcut. Kahve kokteyllerimiz, taze limonatalarımız, onları da biz kendimiz yapıyoruz. Her türlü içecek mevcut.
Harika. Peki tatlı çeşidi olarak kaç tane çeşidimiz vardır?
11 çeşit çıkartıyoruz. Sabah 7 çeşit, akşamda biten tatlılara göre diğer tatlılarımızı çıkartıyoruz.
Harika. Aslında bu noktada sürekli bir taze tüketim var. Bittiği zaman yenisi yapılıyor ve hiçbir ürün beklemiyor demiş olalım. Şimdi bence bu alanda evet kalite önemli dedik ama aynı zamanda hijyen de çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü insanların birebir sağlığına temas ediyoruz. Peki hijyeni nasıl sağlıyoruz burada?
Öncelikle çok temiz bir mekan ortamımız var. Mutfağımız çok temiz. Eldivenlerle çalışıyoruz sürekli. Önlüklerimiz var, onları giyiniyoruz. Ve ben en çok dikkat ettiğim nokta benim aslında temizliktir. Sürekli temizlik yaptırırım.
Aslında bu noktada annelik içgüdüsüyle de buralar tertemiz oluyor. Gerçekten içeriye girdiğimizde muazzam bir hijyen gözümüze çarpıyor. Tertemiz görünüyor işletmede. Şimdi işletmenin aynı zamanda konsepti de çok güzel. Ben birazcık tasarımla alakalı da konuşmak istiyorum. Peki konsept size özgü müdür?
Evet, bize özgü. Tabii ki de etraftan çok desteklerimiz oldu. Kuzenlerim çok destek verdi bana. Yani her yerden bir alıntı yaparak
Bohem tarzı aslında güzel bir yer yaptık. Peki burada kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
48 kişi ağırlıyoruz burada.
Harika, aslında kapasitemiz de oldukça makul bir kapasite demiş olalım. Peki bizler bu güzel lezzetleri tadabilmek için sadece buraya mı gelmemiz gerekiyor yoksa paket servislerimiz mevcut mudur?
Evet, paket servisimiz mevcut.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyecektir ve bu güzel lezzetlerin tadına bakmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya sayfasından ulaşabilirler bize.
Harika. Sosyal medyada zaten internet adresimiz, telefon numaralarımız, her şeyimiz mevcut. Rahat bir şekilde sizlere ulaşım sağlayabiliyorlar demiş olalım. AVM'nin içindeyiz zaten. Geldikleri zaman rahat bir şekilde burada çaylarını, kahvelerini güzel bir şekilde tatlılarını yiyebiliyor insanlar demiş olalım. Şimdi özellikle şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var. Sizleri onlardan ayıran mutlaka ki bir özelliğiniz ya da farkınız vardır diye düşünüyorum. Peki bunlar nelerdir Nursel Hanım?
Biz gelen müşterilerimize aile ortamı sağlıyoruz. Çünkü gerçekten çok güzel, dediğim gibi daha önceden de söyledim, çok güzel bir ekibim var. Aile ortamını müşterilerim de hissediyor. Ve her şeyden önemlisi taze ürünler çıkartıyoruz. Ben kendim rahatlıkla çocuklarıma yedirebileceğim her ürünü buraya sokuyorum. O yüzden onlar da çocuklarını rahatlıkla buraya getirebiliyorlar.
Harika. Özellikle şunu da sormak istiyorum size. Gerçekten konsept çok güzel ve organizasyonu çok müsait bir alandayız. Peki bu noktada organizasyonlara ev sahipliği yapabiliyor muyuz?
Organizasyonlara üretim yapıyoruz.
Harika. Bu noktada aslında üretim yapıyoruz dedik ama önden bir bilgi almak gerekiyor galiba. Kaç tane ürün gidecek, kaç kişiye hizmet vereceğiz? Peki kaç gün öncesinde söylemek gerekiyor?
Büyük organizasyonları bir hafta önceden alıyoruz. Daha küçükleri 3 gün önceden yeterli geliyor.
Harika. Bu noktada sipariş verecek olan herkese bilgisini de aktarmış olalım. Peki sizce Nursel Hanım bu alanda başarınızın sırrı ne oldu?
Kadın isterse başarır.
Harika. Peki ilerleyen zamanlarda bizler bu güzel işletmeyi sadece Batman merkezde mi göreceğiz yoksa farklı bölgelerde de sizi görecek miyiz?
İnşallah. Niyetimiz var.
Harika. Aslında sadece burada kalmayacağız. Birçok noktada sizleri görmüş olacağız demiş olalım. Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Nursel Hanım?
Siz de inandığınız yoldan gidin, hayallerinizden vazgeçmeyin.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler size alanında öncü olan bir kadın girişimcimizin hem başarı hikayesini hem de burada vermiş olduğu güzel hizmetleri aktardık. Şimdilik bizlerden bu kadar diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın. Hoşça kalın.